Ama birinciyi yaptırdı, ikinciyi yaptırsın şimdi Esmengi.
Kalk oradan be.
Uf, ayaklarım ağrıdı ya. Arkadaşlar.
Şimdi git, ay evet, gidip, ay yok, burada, tamam, burada, burada yok varmış. Gidip oraya, tamam mı? O, anne salonda deli gibi dans edeceğim.
Bengi'nin yüz şekli.
Yok ya.
Evet.
Pes diyeyim.
Hayır.
Arkadaşlar pes. Pes.
Hayır.
Hayır, bunu yaptırma bence. Bunu annem kızar.
Yaptıracağım. Nasıl kız?
Esma.
Deli gibi şeyler dedin mi?
Hadi başka bir şey.
O zaman
Gel öpeyim sen. Gel.
Of hadi.
bunu
Ben de çekin. Sevgiliyle ilgili bir şey olmasın da neyse.
Bir dakika.
Arkadaşlar siz biliyorsunuz. Sınıftaki arkadaşlarım biliyor, evet. Sevdim.
Ve şurada 10 kere gelin arkadaşlar. Gelin, gelin.
Da var mı?
Gelin arkadaşlar. Şurada. Hadi açık aç. Şuradan şuraya kadar 10 kere durmadan koşacağım.
Kızar. Tamam. Bir. Olmadı daha. Buraya gel.
Ben buraya kadar Olmadı.
Bir. Hayır, bir geçiş bir olsun.
Hayır.
İki.
Ya öyle değil. Gel.
Esma bir turda atmasın yani.
Hayır, böyle yaptığında iki olacak.
Hayır.
Geldi 3.
Üç bu. Gel. Dört.
2.
Dört. Git beş.
Nasıl?
Öyle olsun. Gel altı. Git yedi.
Öyle yapamayız.
Gel sekiz. Esma bir dinle. Bir tane daha yaptıracak. Git dokuz. Gel 10. Sonra yine yapacağım. Ta Esma dedi ya gelsin gitsin. Şimdi git bir.
Bir olmadı bile.
Heh, şimdi bir. Gel. Esma Nur anlamıyor mu? Az önce yaptırdık. Şimdi bu. Üç bu. Üç.
Gel buraya.
Esma iki kere yaptırdık. Dört bu.
2.
Dört bu. Geç. Esma 20 kere mi yapsın?
Ya. Gel.
Anlama. Gel. Beş. Altı oldu bu.
3.
Altı. Git yedi.
Git.
Yedi. Gel sekiz.
4. Git.
Anlamıyor ya. Dokuz. Gel bir tane daha.
Ya ne yapayım kral
10. Gelin.
Koşmayın. Bitti.
Tamam oldu.
Ben 5 tane yaptıracaktım zaten.
Esma bir de diğeriyle 10 oldu. Diğerinde de yaptıracağım. Şimdi üçüncüyü söyle Esma.
Arkadaşlar sınıftaki Arkadaşlar çok kötü.
Üçüncüde. Üçüncüde
Arkadaşlar.
10 kere burada şınav çekeceğim.
Götü içeri sok.
Bir. Hadi. Ya.
1,
2, 3,
2, 3, 4.
5 tane yapsaydım.
Gel. 4'ten devam edeceğiz.
5 tane yapsaydım.
Tamam. Bir tane daha yap.
5 tamam, gel gel.
5 tamam.
Bitti.
Çok yedi.
Bitti.
Gel.
Ha, namaz mı kılacaksın anne?
Bay bay.
Bay bay.
Bir şey diyeceğim.
Bay bay yap.
Kırıkın devamını almayacak mı ya?
Devamını yaptık ama belki yağmurlan damlatı da yaparız.
Hadi gelin.
Bir tane değil mi?
Anne Yağmur'la Damla gelecek mi?
Gel.
Anne.
Hadi.
Gelirseler yapacağız değil mi? Hayır dur.
Hayır.
Yağmurlan damla geldiğinde bir tane de.
Yani.
Şimdi başka bir video çekeriz belki.
Görüşürüz.
Bay bay.
Belki.